Beykoz, İstanbul'un eşsiz semtlerinden biri. Ormanlarla çevrili tepeler, Osmanlı mimarisiyle bezenmiş yalılar ve Boğaz'ın huzurlu suları. Evet, Beykoz benim için bir ilham kaynağı. Ancak Beykoz'dan bahsetmeden önce sizlere kendimi tanıtayım. Ben Ahmet Mithat, yani arkamdaki yalıya adını veren edebiyatçı. Tophane'nin dar sokaklarında bin sekiz yüz kırk dört yılında dünyaya geldim. Daha küçük bir çocukken işte o dar sokaklarda koşarken başladım hayal kurmaya. Babamın gölgesinde yetiştim. Ancak onun genç yaştaki ölümü nedeniyle üzerimdeki bu gölge erkenden dağıldı ve güneşin sert ışıklarıyla baş başa kaldım. Ancak her zaman inandığım bir şey vardı. Karanlıkta kalmak yerine kendi ışığımı yakmalıydım. Henüz altı yedi yaşlarımdayken başlayan zorluklar elime kalemi erken almama neden oldu. Tabii eğitim hayatında tutunabilmek için aynı zamanda çalışıp kendi paramı da kazanmam gerekiyordu. Böylece çocukluktan itibaren iş hayatına atılmak zorunda kaldım. Yıllarca emek verdim, hep çabaladım. Bana ismini veren Mithat Paşa'nın dikkatini Rusçuk'taki memurluk dönemimde çektiğimi düşünüyorum. Mithat Paşa, ismim Ahmet'in yanına kendi ismini de ekleyerek beni onurlandırmış ve böylece bir yazarın doğuşuna katkıda bulunmuştu. Artık sadece Ahmet olarak değil, Ahmet Mithat olarak anılmaya başlamıştım. Gençliğim, fikirlerin ve sanatın Tanzimat döneminin getirdiği yeniliklerle canlandığı bir döneme denk geliyordu. Edebiyatımıza yeni bir soluk getiren bir neslin içerisindeydim. Böyle bir fırsatı kaçıramazdım. Bu yüzden bin sekiz yüz yetmiş bir yılında memuriyetten istifa ettim. Artık kendimi tamamen edebiyata adayacaktım. Kendi gazetemi ve matbaamı kurdum. Toplamda iki yüzden fazla eser yayımladım. Gönderildiğim otuz sekiz aylık sürgünde dahi canhıraş bir şekilde yazmaya devam ettim. Genç yazarlara da her zaman destek verdim. Neden mi? Çünkü en büyük arzum, Müslüman Türklerin ilim ve irfan sahibi olmasının yanı sıra Batı'nın değerlerini benimsemeyip kendi medeniyetini devam ettiren bir toplum olmasıydı. İşte tüm bu mesaim içerisinde bir gün yolum Beykoz'la kesişti.
bin sekiz yüz seksen yılında buradan bir çiftlik satın aldım ve çiftlik o günden itibaren Beykoz'daki hayatımın o yoğun temposunda bir soluklanma noktası oldu benim için. İstanbul'un kalabalığından ve telaşından uzaklaşmak için çoğu kez bu güzel semtin sakinliğine sığındım. Beykoz bana sadece huzurlu bir yuva olmakla kalmadı. Çiftliğimden kaynayan lezzetli suyu şişeleterek satışına da başladım. Böylece havasından ve toprağından ilham aldığım Beykoz'un suyundan gelir elde etmeye başladım. Arkamda gördüğünüz bu yalıyı bin sekiz yüz seksen yedi yılında yaptırdım ve tam yirmi iki yıl boyunca burada yaşadım. Dünyanın en güzel şehrinin en güzel semti olan Beykoz'un en güzel yerinde dolu dolu yirmi iki yıl. Şükürler olsun. Şimdi görüyorum ki yıllarca toprağına bastığım ve havasını soluduğum Beykoz ve Beykozlular da beni unutmamış. Beni en çok etkileyen jestlerden biri ismimin verildiği kültür merkezi oldu. Beykoz'un kalbinde yer alan Ahmet Mithat Efendi Kültür Merkezi, her yaştan insanın faydalanabileceği bilgi ve kültürle dolu bir mekan. Ayrıca adımı yaşatmak ve kuşaktan kuşağa aktarmak adına Beykoz Belediyesi tarafından hazırlanan iki kitap da mevcut. Tüm bu hizmetler, eserlerimin ve düşüncelerimin zamana bağlı olarak silinmeyeceğini, yeni nesillere de aktarılacağını gösteriyor. Var olun Beykozlular. Bize bu fani dünyanın cennetinde Beykoz'da yaşamak nasip oldu. Ahiretin cennetinde de kavuşuruz inşallah. Allah'a emanet olun.